Değil mi? Hepimiz bir süreçten geçtik, hata yapabiliriz. Ya bizim dinimiz affetmeyi öngörür. Yani affetmek çok güzel bir erdemdir. Hele ki böyle bir dönemde. E şimdi düşünebiliyor musunuz? Biz nasıl affetmeyi, şey, affedilmemesi gerektiğini konuşuyoruz yani. Biz değil de toplumda. Ya oysa bir şans verilirse işte Covid virüsündeki insanlar hepimize bir örnektir. E, suç işleme oranı yüzde birin altında bile.
Evet. Şimdi Haluk Başkan, e, mevzu anlaşıldı. Ben son olarak şunu soracağım. iki üç dakikam daha var. E, şimdi gelelim bugüne. Bugün bir kabine toplantısı var. E, bu kitle e, kabineden ne bekliyor? E, bunu, e, herhangi bir af kararı çıkmadı. Bu insanlar...
Hepimiz bir süreçten geçtik, hata yapabiliriz. Ya bizim dinimiz affetmeyi öngörür. Yani affetmek çok güzel bir erdemdir. Hele ki böyle bir dönemde. E şimdi düşünebiliyor musunuz? Biz nasıl affetmeyi, şey, affedilmemesi gerektiğini konuşuyoruz yani. Biz değil de toplumda. Ya oysa bir şans verilirse işte Covid virüsündeki insanlar hepimize bir örnektir. E, suç işleme oranı yüzde birin altında bile.
Evet. Şimdi Haluk Başkan, e, mevzu anlaşıldı. Ben son olarak şunu soracağım. iki üç dakikam daha var. E, şimdi gelelim bugüne. Bugün bir kabine toplantısı var. E, bu kitle e, kabineden ne bekliyor? E, bunu biraz da e, hani e, siyaseten de konuşmak istiyorum ben. E, bugün Cumhurbaşkanlığı kabinesinden e, bu kader mahkumları için bir af kararı, genel af kararı çıkarsa ya da şu an cezaevi dışarıda izinde olanlar işte üç ay daha, beş ay daha girmeyecekler, sonra bir karar vereceğiz e, gibi bir sonuç çıkarsa bunun e, siyasi e, sonucu nasıl olur? E, ya da tersi bir durum olursa e, herhangi bir af kararı çıkmadı. Bu insanlar e, işte Mayıs'ın sonu itibariyle cezaevlerine dönmek zorundalar. İşte bir Haziran'da baktık bunların yüzde yirmisi gelmemiş, firar durumuna düşmüşler falan. Ülkede bir e, kaos ortamı olmaz belki ama hani bir sıkıntılı süreç daha var. Hem aileler yönüyle hem mahkumlar yönüyle e, siyaseten bunun e, yansımaları nasıl olur? Bugünkü e, kabineden sizin beklentiniz yüksek mi?
Evet, şöyle söyleyeyim. E, yani birincisi zaten mahkumlar kendileri biz gide bakın gitmeyiz demiyorlar, gidemeyiz diyorlar. Yani çocukları olmuş, iş kurmuşlar, kredi çekmişler. Bunlar çok ciddi e, tahribatlara e, yol açacak. Dolayısıyla gidemedikleri için böyle bir şey söz konusu olur. E, bizim kabineden biz e, biliyorsunuz ki Ceza Tevkif Evleri Müdürlüğü on beş yirmi gün önce böyle bir açıklama yaptı. E, tekrardan meclisten böyle bir e, karar çıkmasa e, geri dönecekleriyle alakalı. Biz aşağı yukarı üç milyona yakın tweet attık. E, belki takip ediyorsanız görmüşsünüzdür.
Evet, ediyorum.
Aşağı yukarı onun üzerinde basın açıklaması yaptık. Televizyon kanalları, gazetelere demeçler verdik. Bizim talebimiz şu. Biz uzatılmasından da yana değiliz.
Evet.
Biz bir çözüm bulunması yanındayız. Yani düşünün, her iki ayda bir bu insanlar ya acaba ben geri gideceğim mi korkusu yaşıyor. Ya bir kere şans verdiniz, yani bunu bir Covid sürecini, iznini bir deneme süreci olarak kabul edelim. Bu insanlar suça karışmamış. O zaman bunları bir affedelim. Bunlar çünkü Türk Ceza Kanunu'ndaki her maddeden izinli olduğu için dolayısıyla yapacakları bir hamleden e, kapalıdaki insanlar da faydalanacak. Bu çok daha güzel olacak. Yani bir şeyi yapıyorsunuz, size referans kapalı ce- izindeki mahkumlar.
Evet.
Dolayısıyla kapalı cezaevinde de bu işi, evet e, kapalı cezaevinde de e, bu yasayı bekleyenler var, kabineyi umutla bekleyenler var. Ben Cumhurbaşkanı'nın inşallah bu geni, e, bu konuyu temelinden alması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah da öyle olacak. Yani toplum buna hazır. E, bütün muhalefet, milletvekilleri, hukukçular diyorlar ki kalıcı çözüm. O zaman karar Cumhurbaşkanı'nda. Cumhurbaşkanı inşallah adalet adına, toplumsal barış adına bence kapalıyı da kapsayan e, bu insanları bir daha, yani şimdi uzattılar diyelim. E, iki ay sonra yine aynı muhabbetleri konuşacağız.
Evet. Evet.
Konuşmamak adına ben kabineden kesinlikle bir af kanunu bekliyorum. E, bu insanları kapalıyı da kapsayan bir af kanunu gelirse insanlar bir nefes alacak. İşte mültecilere sahip çıkmış, o, e, çıktığımız gibi bunları da çıkmış olacağız ve böyle bir yarayı kesinlikle pansuman etmiş olacağız. Ve işimiz bitmiyor.
Evet.
Bu insanlara sicil affı gerekli. Çünkü insanlar çıktıktan sonra o üzerlerindeki maalesef o yakıştırmadan dolayı iş bulamıyorlar. Bu insanlara psikolojik destek ve izi, şey, sicillerini affedelim ki bu insanlara o zaman bir bakalım bunlar suç işliyor mu işlemiyor mu? Yani Mehmet Bey, toplumda birçok insan bilmiyor.
Evet.
Şimdi örnek vereceğim, hırsızlıktan cezaevine girmiş bir insana siz çıktığı zaman sicilini affetmesiniz, bu adam nasıl e, iş bulacak? Ve o bölgede potansiyel suçlu olarak alınıyor. E, bu adam dolayısıyla toplumda da e, bu yargılamada da S C K sisteminde de bu adamın üzerindeki o yük kalkmıyor. Dolayısıyla ben e, vatandaş olarak, yani S T K'lar olarak devletimize yardımcı olmak istiyorum.
Evet.
Bence bununla beraber bu insanların üzerindeki yükü de kaldıralım. İnanın on milyondan fazla bir insanız e, e, Mehmet Bey. yirmi beş milyon dosyadan bahsediyorum. E, çok ciddi rakamlar. Cezaevlerinde sadece e, bu adli vakalar yok. E, ver, şeyden, vergiden dolayı işte nafaka mağdurları var. Çok ciddi bir rakam bekliyor bu ka-, şey, kabine toplantısından bir karar. Ben umut ediyorum ki Cumhurbaşkanı da bir şiir okudu, cezaevine girdi. İnşallah Cumhurbaşkanı oradaki o arkadaşları, o kardeşleri, kendisi, kendi annesine ne kadar merhamet ettiğini biliyoruz. İşte e, H D P binası önündeki annelere, e, anneleri hatırlarına e, o çocukları affediyor. Ben diyorum ki e, mahkum anneleri de annedir, eşler de eşlerdir. Onların hatırlarına bir kere mahsus bu insanları affetsin. İzindeki mahkumlar da bu konuya referanstır. Çok net.
Siz bu akşam bir e, müjde bekliyorsunuz. E, bu sadece kabine, kabinenin alabileceği bir karar değil, meclisten geçmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Onu da anladım.
Tabii Cumhurbaşkanı şey, şey yapacak.
O, bu, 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 bu yönde hızlı bir çalışma yapıyoruz demesini bekliyorsunuz.
Yani buradan zaten bu amaçla söylüyoruz. Burada dedik.
Ben o anladım.
Evet, inşallah.
Yani o bir haftada yetişir mi bilmiyorum.
Evet.
Hani Mayıs sonuna e, yetişmese bile e, Gerçi Türkiye'de akşam bir şey karar verildiğinde bir, bir gecede olabilir.
Bir gecede yasalar çıkıyor. Evet.
Peki kanun hükmünde kararname gibi bir şeyle de bu sağlanabilir mi? Sadece meclisi beklemeden.
Ben sağlanabilir ama ben Cumhurbaşkanı'nın bunu meclise göndereceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü böyle bir karar e, biliyorsunuz af kanunu üçte iki oran aranır. Şu an AK Parti M H P'nin milletvekilleri de yetmiyor. yirmi bir milletvekili de muhalefetten gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bunun meclisten geçeceğine inanıyorum ama Cumhurbaşkanı zaten okeylerse muhalefet zaten destekliyor. Bu insanlara kalıcı çözüm buluyor.
Peki.
Yani tek konu inşallah dualarımız ve e, ümidimiz inşallah Cumhurbaşkanı'nın bu konuda görüş beyan etmesi.
Terör te, Peki terör ve siyasi suçlular hariç diğer e, adli mahkumların hepsinin e, affedil, bir kereye mahsus affedilmesini bekliyorum.
Biz adli mahkumları savunuyoruz. Ada- ama adalet herkes için adalet. Yani ben adli mahkumlar adına konuşuyorum. Ama adalet olacaksa herkese olsun. İnşallah toplumsal barış adına bir genel affı hep beraber inşa edelim. Siz de çok teşekkür ederim. Yer verdiniz bu konuya.
Ben ben teşekkür ederim.
İnanın, inanın bu konu çok önemli bir konu. Siz e, bu konuyu ele almanızdan dolayı emin olun milyonlarca insan size dua edecekler.
Evet. Estağfurullah.
Ben de çok teşekkür ediyorum. E, sormak istediğiniz varsa cevaplayabilirim.
Yok, ben teşekkür ediyorum. Sürem doldu. Ee, İnşallah bu akşam e, siz ve e, e, temsil ettiğiniz kitle e, kabine toplantısından sonra güzel e, müjdeli haberler alıyor olur.
Evet.
E, toplum adına da böyle bir beklenti oluşmuşsa, toplumun e, genel e, beklentisi de bu yöndeyse inşallah böyle bir karar çıkar. Ben e, yayına katkılarınız için, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
E, ben teşekkür ediyorum. Ekibinize ve size çok selamlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. İyi günler. Evet değerli izleyiciler.